Narin Güran'ın öldürülmesine ilişkin davanın ikinci duruşması sanık ve tanıkların çarpıcı ifadelerine sahne olmaya devam ediyor. Duruşmada sanık Salim Güran, mahkeme başkanı ve avukatların sorularını yanıtladı. Narin'in tutuklu annesi Yüksel Güran'ın itirafçı Nevzat Bahtiyar'a yönelik sözleri ise duruşmaya damga vurdu. Sanıklardan Nevzat Bahtiyar pişman olduğunu belirterek Narin'in yerini değiştirmek istedim ama fırsat bulamadım dedi. Sanık Salim Güran, mahkeme başkanının tanık beyanlarına dair sorularını yanıtladı. Güran, Dara 2 sokağındaki kamera kediyi bile görüyor. Necmettin Kaya orada çalışıyor dedi. Mahkeme başkanının korucunun görüntüleri değiştirdiğini mi iddia ediyorsun sorusuna asla öyle bir şey demedim diyerek yanıt verdi. Ancak benim bile girmediğim yerde korucu girip mi değiştirdi sorusuna ise olabilir diyerek çelişkili bir ifade kullandı. Sanıklardan Yüksel Güran, Narin'in katilini istiyorum diyerek adalet talebini dile getirdi. Kürsüden inen Nevzat Bahtiyar'a tepki gösteren Yüksel Güran, Allah senin bin belanı versin, sen adam değilsin, adam ol dedi. Bu sözler üzerine mahkeme başkanı müdahalede bulundu. Salim Güran'ın yeniden kürsüye çağrılmasıyla duruşmada tansiyon yükseldi. Avukat Ali Er Yılmaz'ın iki elin doluyken cep telefonunu nerede taşırsın sorusuna Salim Güran, avukat beyin eşi bu katilin hanımıyla fotoğraf çekmiş. Benim bu avukata verecek cevabım yok yanıtını verdi. Bu çıkışsa salonda şaşkınlık yarattı. Ali Er Yılmaz'ın cinayet günü Nevzat'ı senin evinin orada gördün mü sorusuna ise Güran yanıtsız kaldı. Kürsüye çıkan bir diğer sanık Enes Güran, son doğum gününüzü nerede kutladınız sorusuna ise hatırlamıyorum diyerek cevap verdi. Mahkeme başkanının savcılığa mütalaanın değiştirilip değiştirilmeyeceğini sorması üzerine savcı, takdir mahkemenindir, bizim ekleyeceğimiz bir şey yok dedi. Bu kritik duruşmada sanıkların çelişkili ifadeleri ve aile üyelerinin tepkileri davanın seyrini etkileyebilecek önemli gelişmeler arasında yer alıyor.